Merhabalar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kısa kısa üslü ifadelerle alakalı çalışmalar devam ediyor. 3 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 4'ü sormuşlar bize. Gayet iyi biliyoruz ki tabanlar aynı ve çarpım durumundaysa üsler toplanır. Yani burası 3 üzeri 7 artı 4, dolayısıyla 3 üzeri 11'den başka bir şey değildir. Bunun sayısal değerini de bulmamız gerekmiyor çünkü çok çok büyük bir sayı çıkacaktır. Peki devam edelim. Dikkat, tabanlar aynı ve çarpım durumunda. O halde üsler toplanacak. 13 üzeri 18 eksi 27. Bu da 13 üzeri eksi 9 olacaktır. Yani istersek bunu 1 bölü 13 üzeri 9 olarak da yazabileceğimizi biliyorsunuz. Aynı şekilde tabanlar aynı ve çarpım durumunda üslerin toplanacağını biliyoruz. Eksi 14 artı eksi 8 yani 31 üzeri eksi 22. Bunu da gene istersek 1 bölü 31 üzeri 22 olarak ifade edebiliriz. Son olarak tabanlar aynı ve çarpım durumunda üsler toplanacaktır. 17 üzeri 19 artı 21. Bu da 17 üzeri 40 olarak karşımıza çıkacak. Ve şimdi 7. örnekte üssün üssünü hatırlayacaksınız. Üssün üssü çarpılıyor idi, öyle değil mi? O halde 6'nın 8. kuvvetinin 3. kuvveti demek, üssün üssü çarpılırsa 6 üzeri 24'ten başka bir şey demek değildir. Devam edelim. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulmamız isteniyor. Gene üssün üssü, yani 2 üzeri eksi 5 üzeri eksi 3. Eksi 5 ile eksi 3'ü çarparsak 2 üzeri 15 olduğu aşikar. Dikkat! Burada bir çift kuvvet var. Fakat çift kuvvet eksiyi görmüyor. Bu sadece 5'in çift kuvveti. Tek kuvvet ise eksiyi görüyor ama tek kuvvet eksiyi görse de yok edemiyordu. Dolayısıyla eksimiz kalacak. Ve geriye 5 üzeri 2 çarpı 15 üssün üssü çarpılacak. Demek ki sonucumuz eksi 5 üzeri 30 olacak. Ve son olarak buraya gelelim. En dışta bir çift kuvvet var. Büyük parantezin içerisinde ise eksi var. Yani çift kuvvetimiz eksiyi görüyor. O halde öncelikle bu eksiden kurtulabileceğimizi anlayacağız. Soru 10 üzeri eksi 11'in ikinci kuvvetine karşılık gelecek ki üstün üstü çarpılır. Bu da 10 üzeri eksi 22 demektir. Gene canımız isterse bunu 1 bölü 10 üzeri 22 olarak da yazabiliriz. Gelelim 8. örneğe. Dikkat ediniz, çift kuvvet. Peki eksiyi görüyor mu? Evet görüyor çünkü parantezin dışında bu çift kuvvet, eksinin de çift kuvveti ve bu eksiyi yok edecek. Dolayısıyla burası aslında 3 üzeri eksi 5 üzeri 2 olarak yorumlanabilir. Çarpı yanında 81 var. 81'in 3'ün 4. kuvveti olduğunu biliyoruz ve üstünde bir de küp olduğunu görüyorsunuz, öyle değil mi?
Peki üssün üssü çarpılır. Yani burası 3 üzeri eksi 10 çarpı üssün üssü çarpılır. Burası da 3 üzeri 12. Tabanlar aynı ve çarpım durumunda üsler toplanır. 3 üzeri eksi 10 artı 12. Bu da 3 üzeri 2 yani 9 demekten başka bir şey değildir. Şu örnekleri de birlikte yapalım ve bu videoyu da burada kapatalım. Efendim, <clears throat> tek kuvvet eksiği görüyor. Eksiği yok edemeyecek. Çarpım durumunda olduğu için en başa bir eksimi yazıyorum. Ondan sonra da şunu yapıyorum. 16, 2'nin 4. kuvveti demektir. O halde 2'nin 4. kuvvetinin 5. kuvveti çarpı 4, 2'nin karesi demektir. O halde 2'nin karesinin eksi 8. kuvveti. Eksimiz önde, dikkat. Dolayısıyla üstün üssü çarpıldı. Eksi şurada bizi beklesin. Burası 2 üzeri 20 çarpı, burası da üstün üssü çarpılırsa 2 üzeri eksi 16. Yani eksimiz hala burada bizi bekliyor. Tabanlar aynı ve çarpım durumunda üsler toplanır. Yani eksi 2 üzeri 4 sonucumuz eksi 16'dır. Geldik buraya. 9 3'ün karesinin 7. kuvveti çarpı 27 3'ün küpünün eksi 2. kuvveti. Üstün üssü çarpıldı. Yani burası 3 üzeri 14 çarpı üstün üssü çarpıldı. Burası 3 üzeri eksi 6. Tabanlar aynı ve çarpım durumunda. Dolayısıyla üsler toplanacak. 3 üzeri 14 artı eksi 6 3 üzeri 8 eder. Bunun sayısal değerini bulmamız gerekmiyor. Ve son örneğimizi de çözelim. Dikkat, çift kuvvet. Peki eksiği görüyor mu? Evet. O halde öncelikle bu eksiği öldürdük. Şimdi burası artık 5 üzeri 3'ün eksi 4. kuvveti çarpı 125'in 5'in küpü olduğunu biliyoruz. Üzeri eksi 7. Üstün üssü çarpıldı. Burası 5 üzeri eksi 12 çarpı üstün üssü çarpıldı. 5 üzeri eksi 21. Tabanlar aynı ve çarpım durumunda üsler toplanır. O halde 5 üzeri eksi 33 veya canınız isterse 1 bölü 5 üzeri 33 olarak da yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda devam edeceğiz.